Evet, merhaba, merhaba memleket. İşte arslan gibi bir muhabbet. Memleketin orta yerinden, Yeditepe'li şehrimden, dünyanın herhangi bir noktasındaki tüm dostlara, tüm arkadaşlara, tüm yolculara sesleniyorum. Ve de diyorum ki bundan böyle artık hafta içi her akşam saat 22'de hayata, yaşama dair, insana dair, dostluğa, arkadaşlığa, muhabbete dair bir şiir paylaşalım. Yani Arslanın Seyir Defteri saat 22 şiirleri. Bundan sonra YouTube kanalımızda hafta içi her akşam sizlerle olsun. Böyle böyle bir şey yaşayalım. Ne dersiniz? Umarım herkesin hoşuna gider bu. Bugün aslında radyoda program da başlayacaktı ama sonra konuştuk ettik. Teknik meseleler, işte malum evde kal, malum pandemik durumlar. Peki yani sokağa çıkmak, radyoda olmak sağlıklı gelmedi. Bir de yaz dönemi geliyordu. Arkadaşların radyoda yeni yayın dönemi için hazırlıkları vardı. Birçok yeni programcı da gelecekti. Erteleyelim, sonra hep beraber tekrar başlarız, tekrar programları yaparız diye konuşuldu. Ve biz de tamam dedik, iyi dedik ve erteledik. Sanıyorum yaz ortası, belki Eylül başını bulur. Yeniden Seyir Defteri'ni radyoda sizlerle beraber paylaşırız, yaşarız. Ne dersiniz? Ben bir akşamda, yeni bir başlangıçta hepinizi ayrı ayrı yüreğimin en çocuksu düşleriyle, en ArslanGüven halimle selamlıyorum dostlar, arkadaşlar, yolcular. Dediğim gibi bundan sonra dedim ki düşündüm de hazır radyoda da yapamıyoruz. Eve hapisiz, herhangi bir şey gerçekleştiremiyoruz. Bari hiç olmazsa bir duygu, bir şiir paylaşımımız olsun. Bu sebeple düşündüm, taşındım. Öyle bir anda karar geldi. Dedim niye bunca zamandır yapmıyoruz ki? Bunu aslında yapmamız lazımdı ve bu akşam itibariyle aslında gündüzden duyuracaktım ama sonra dedim bir sürpriz olsun. Bundan sonra gündüzden de duyururuz. Ama bundan sonra eğer bir aksilik olmazsa el verdikçe sesimiz, zamanımız, ortamımız, muhabbetimiz, eğer bir şehirler arası yola gitmezsek, herhangi bir sorun çıkmazsa, herhangi bir aksilik olmazsa hafta içi her akşam saat tam 22'de saat 22 şiirlerini, Arslanın Seyir Defteri saat 22 şiirlerini buradan YouTube'daki kanalımızdan paylaşalım. Yine tabii dediğim gibi duyanlar duymayanlara, bilenler bilmeyenlere, görenler görmeyenlere söylesin. YouTube kanalımızda Arslanın Seyir Defteri'nde saat 22'de her akşam şiir olacak. Aslında şimdilik düşüncem günde bir şiir, yaşama dair, Bir şiir, yaşama selam başlığıyla bir şiir ama bazen bir, iki, üç tane de şiir olabilir. Haberiniz olsun. Bu arada sevgili Belinay Naz gelmiş. Arslan Bey iyi akşamlar. İlk katılan benim. Ne güzel, güzel bir sürpriz. Teşekkür ederim. Hoş gelmişsin. Gerçekten çok mutlu oldum. Sizi görmek çok güzel. İyi yayınlar demiş Belinay Naz. Teşekkür ederim ben de. Sen de hoş geldin. Gerçekten dostlarla, yolcularla bir arada olmak çok güzel. İşte bu güzellikleri paylaşmak da güzel. Bunları yaşamak da güzel. Ve bugüne ait diyorum ki şöyle bir tabii mevzu bayağı derin. Böyle birkaç tane ortamdan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım beceriyor. Bu arada ses geliyor değil mi? Belinay, şu an seninle iletişim kurduk. Söylersen sesimiz geliyor herhalde değil mi? Bu arada Fatma Hanım gelmiş. Selamlar Arslan abi. Çok mutlu oldum. Şiirlerini dinlemeyi çok özledim. Evet, dediğim gibi söylerseniz ses geliyor değil mi? Herhangi bir sorun yok. Ben duymuyorum çünkü sesi. Geliyor mu? Evet mi? Tamam mı? Hadi bakalım. Günün mana ve önemini anlatan bir şiir dillendirelim yani. Ne dersiniz? İlk şiir kimden kimden olsun diye öyle düşünürken ilk şiiri Attilaİlhan'dan paylaşmak istedim. Bu arada evet diyor Belinay, sesimiz geliyormuş. Zeytin Ünlü de katıldı aramıza. İyi akşamlar Arslan Bey. Çok güzel. Evet ses geliyor diyor. Ne güzel. Madem sesimiz geliyor. Hadi o zaman. Bak müzik de buldum. İnşallah müziğin sesi de geliyordur oraya. Bir bakayım şöyle. Müziğin sesi iyi değil mi? Çok olmasın. Kulağınızı tırmalamasın. Başka? Gayet güzel valla. Böyle devam edebiliriz diyor. Tamam, böyle devam edelim o zaman. Diyor ki Attilaİlhan şiirinde, yolumdan çekil yavrum, bağlasalar duramam. Demir asa demir çarık dedim, neyleyim yolculuk dedim. Ağaçlara tünedi yine akşam kargalarla bir, rüzgar kendini yerden yere vuruyor. Kırık dökük yıldızlar belirdi uzaktan, telsiz mevceleri ardım sıra koşturuyor. Anamdan yolcu doğmuşum. Yedi dağın yolları kalbimden geçer. Salkım salkım mısralar gelir içimden. Dudaklarımda yağmur damlaları alır beni yollar, beni alır gider. Anamdan yolcu doğmuşum. Nehirlerle birlikte denizlere kavuştum. Akşam dedim, şu koca dünya dedim. Ağlasam dedim.
Yola bir düşüldü mü ömür boyunca gidilir. Ekmeğin ve şarabın peşinden, turnaların peşinden. Büyük şehirler, büyük aşklar çığlık çığlığa terk edilir. Ben çocuklar gibi sevdim, devler gibi ıstırap çektim. Damarlarımda dünyanın bütün rüzgarları, harplere, açlıklara, yalnızlığıma rağmen anamdan yolcu doğmuşum. Neyleyim, neyleyim, gurbet dedim, vatan dedim, hürriyet dedim. Şahane Serseri, Attilaİlhan dizeleri böyle. Evet, Şahane Serseri bu yolculuğumuzda 13 Mayıs akşamında birlikte paylaştığımız ilk şiir oldu. Bu arada mesajlar var, onlara da bir göz atalım. Gayet güzel, böyle devam edebiliriz diyor Belinay. İlk şiir benim olsun Arslan Bey. Tabii senin ve bütün dostlara da armağan edelim tabii ki Belinay. İyi seyirler Kaptan Mustafa Durmuş gelmiş. Hoş geldin Mustafa Bey. Ve Sevgi Göksu, iyi akşamlar. Sesiniz geliyor. Sizi görmek de güzel oldu demiş Sevgi Göksu. Teşekkür ederim. Hepinizle tekrar buluşmak da güzel. Ya böyle bir imkanımız var. Madem değerlendirelim, değil mi? Bence de değerlendirelim. Şöyle bakayım, bir şiir daha bugünün anısına paylaşalım, değil mi? Bence de paylaşalım. Şahane Serseri dillendirdik. Fon müziğimizde de sanıyorum bir sorun yok. Aslında böyle teknik altyapı biraz güçlü olsa daha daha da iyi şeyler olabilir aslında ama tamam. Evet, bir başka şiirinde de şair şöyle sesleniyor. Elimden tut, yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek. Eğer şairsen, beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan telaş telaş yağmurdan kaçıyorum. Sarayburnundan geçiyorum. Akşamsa, Eylülse, ıslanmışsam beni görsen belki anlayamazsın. İçlenir, içlenir gizli gizli ağlarsın.
Eğer ben yalnızsam, yanılmışsam elimden tut. Yoksa düşeceğim. Yağmur beni götürecek yoksa beni. Evet, Attilaİlhan Yağmur Kaçağı dizelerinde böyle diyor. Şairin biliyorsunuz çok özel şiirleri var. Bizim de radyodaki programlarda ve gece yolculuklarında seyir defterine yazdığımız çok çok şiirleri var. Şuradan bir bakayım şöyle de bir, evet, bir şiir daha geldi gözüme, onu da paylaşayım aslında. Bugün 13 Mayıs'ta ilk programımız oldu böyle YouTube üzerinden kanalımızdan. İyi ki bu kanalı açmışız. Arslanın Seyir Defteri kanalımızda. Hafta içi her akşam saat 22'de Arslanın Seyir Defteri saat 22 şiirlerini paylaşacağız. Bu şiirleri bence de paylaşalım, paylaşalım. Sonra bir gün bakmışsınız canlı canlı bir yerlerde buluşup birbirimize dillendiririz, okuruz. Öyle değil mi? Ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Yağmur giyerlerdi sonbaharla bir. Azıcık okşasan sanki çocuktular. Bıraksam korkudan gözleri sislenir. Ne kadınlar sevdim, ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Öyle bir sevmek görülmemiştir. Hayır, hayır sanmayın ki beni unuttular. Hala, hala ara sıra mektupları gelir. Gerçek değildiler, birer umuttular. Eski bir şarkı, belki bir şiir. Ne kadınlar sevdim, ne kadınlar sevdim, zaten yoktular. Böyle bir sevmek, böyle bir sevmek görülmemiştir. Yalnızlıklarımda elimden tuttular. Uzak fısıltıları içimi ürpertir. Gökyüzünde sanki bir buluttular. Nereye kayboldular şimdi? Kim bilir? Ne kadınlar sevdim, ne kadınlar sevdim. Zaten, zaten yoktular. Böyle bir sevmek, böyle bir sevmek görülmemişti. Evet, böyle bir sevmek, böyle bir sevmek görülmemiştir. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir şiiri de çekeyim, tamam.
Attilaİlhan böyle diyor. Ne Kadınlar Sevdim adlı şiirinde. Şimdilik veda zamanı geldi. Bu akşam ilkini gerçekleştirdik. Bir merhaba dedik. Bundan sonra akşamları da beraber oluruz. Bu şimdi videoyu YouTube'daki kanala yükleyeceğim. Kanalın altındaki yorum bölümüne de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Burada okuduğum bölüm canlı sohbet bölümleri. Bunlar canlı yayına girdikten sonra gözükmüyor. Ama ben şimdi YouTube'daki kanala yükleyeceğim bunu. Otomatik yüklenecek zaten. Onun altındaki yorum bölümlerine de duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Bileyim ben de. Ama bu arada eşi, dostu, arkadaşı, koluyu, komşuyu da lütfen haberdar edin. Ayrıca kendinizi ve tüm tanıdıklarınızı, ahbaplarınızı kanalımıza abone etmeyi unutmayın, olur mu? Arslanın Seyir Defteri YouTube'daki kanalımıza herkesi abone olmaya ve abone yaptırmaya, emek vermeye bekliyoruz. Arslanın Seyir Defteri Saat 22 Şiirleri bundan böyle hafta içi her akşam YouTube kanalımda siz sevgili dostlarla olacak. Siz sevgili dostlarımızla beraber olup bu şiirleri, bu duyguları paylaşacağız. Çok sevindim buluştuğumuza. Tekrar buluşuncaya kadar iyi yolculuklar. Eyvallah memleket. Unutmayın ha, en güzel gece yolculuğu en güzel sabaha çıkandır. Ben diliyorum ve umuyorum ki paylaştığımız bu yolculuklarımız hepimizi en güzel sabahlara ulaştırsın. İyi yolculuklarınız olsun. Bir de taze başlangıçlarınız.